Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Cat-5, Cat-6 kablomuza nasıl konnektör çakacağımızı göstereceğiz. Bunun için 2 adet konnektör, Cat-5 pensesi veya Cat-6 aynı ve yan keskiyle kullanabilirsiniz. Kablomuzu açıyoruz arkadaşlar. Yan keskiyle çalışırsak daha kolay oluyor. Nasıl isterseniz o şekilde yaparsınız. Genelde bunların renk kodlaması olur. Her renk çiftli olarak açılır. Şöyle göstereyim. İçerisinde de koruyucu bir plastik malzeme olur. 4 kabloyu ayıran çiftli olarak 8 kablo vardır. Şunu şu şekilde tutup kesebiliyoruz. Yan keski buralara daha rahat giriyor çünkü. Evet, şöyle çiftli çiftli açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 çift, çift renkle. Şöyle yan keskiyle şu dipten alabiliriz şu kalanları. Bunu aldığımızda konnektör daha sıkı geçer. Şöyle geriye de gönderebilirsiniz. İlk renk kodlamamız turuncuyla başlıyor. Turuncu çifti. Şöyle açıyoruz turuncu çiftini. Turuncu beyaz, turuncu. Şöyle. Yapabildiğiniz kadar düzeltin. Çakarken çok rahat geçer konnektöre. Daha sonra yeşil beyaz. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra mavi. Yani bu çiftleri arka arkaya çakmayın. Renk kodlaması var. Daha sonra mavi beyaz. Şöyle göstereyim tekrar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra yeşil. En sonda da kahverengi beyaz kahverengi. Yani turuncu beyaz turuncuyla başlıyor. Kahverengi beyaz kahverengiyle de son buluyor. Ara renkleri de zaten söylemiştim size. Şu şekilde düzeltirsiniz. Şöyle. Ne kadar şu şekilde kıvrım yaparsanız o kadar düzgün olur kablonuz. Şöyle bakın. Daha sonra şöyle gördüğünüz gibi bir parmak kadar aradan daha kısa şekilde kesip boşluk olarak bırakın, rahat bırakın kabloyu ki tam geçsin. Kesiyorsunuz. Görüyorsunuz dümdüz bir şekilde çıktı. Konnektörümüzün tırnağı şöyle alta bakacak şekilde getiriyorsunuz. Yani konnektör sağınıza bakıyor, uçları.
Olduğu gibi geçirdiğinizde şöyle dipten tutup şuradan iyice sallayın. Öne doğru gitsin şöyle. Zaten şurada görürsünüz. Hepsi aynı hizada ve dayalıdır. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Tam dayanmış. Ses geliyor yani. Pensemizin dışa bakan uçları dış tarafta kalacak. Bu da ön tarafına bakacak şekilde şöyle kızaktan sürüyorsunuz. Ve sertçe birkaç kere çakın. Şu şekilde hazır olur. Aynı şekilde diğer tarafı da yapıyorsunuz. Şöyle hızlandırılmış olarak göstereyim şimdi size. Yine tekrar yan keskiyle açarsınız. Veya penseyle, maket bıçağıyla nasıl isterseniz şöyle hemen hızlandıralım. Şöyle tutuyorsunuz. Dipten kesebildiğiniz kadar kesin. Daha rahat olur. Şöyle tekrar açıyoruz. Dediğim gibi unutmayın, ilk turuncu, turuncu, beyaz, kahve, kahve, beyaz her zaman sona gelir. Şöyle açarsınız tekrar. Turuncu, beyaz, turuncu. Yeşil, beyaz. Arkasına mavi gelir. Sonra mavi, beyaz. Sonra yeşil. Şu şekilde kahve, beyaz, kahve. Şimdi baştan sayalım. Turuncu, beyaz, turuncu. Yeşil, beyaz, mavi, mavi, beyaz, yeşil, kahverengi, beyaz, kahve. Evet, şöyle tuttuğunuzda kabloyu iyice sağ sol yaparak gerin. Düzeltin kablonuzu şu şekilde. Yine sayalım kaçırmış olan arkadaşlar için. Turuncu, beyaz, turuncu, yeşil, beyaz, mavi, mavi, beyaz, yeşil, kahverengi, beyaz, kahverengi. Şöyle serbest bırakın sonra. Aynı istikamete gelsin diye kesin kablonuzu. Ve konnektörünüzü sürün. Görüyorsunuz. Şu an tam oturmuş bir vaziyette. Şurası da oturmuş. Oturmamışsa eğer şu şekilde aşağı yukarı doğru yapın. Yukarı doğru sallayın. Şöyle yan tutun. Tekrar pensenin kızağından tırnaklı bir şekilde sürüp birkaç kere çakın. Şöyle. Evet. Bu şekilde hazır oldu arkadaşlar. Videoların devamı için beğenin arkadaşlar. Teşekkürler.